Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz değerli dostlarım. Umarım bugün hepiniz çok iyisinizdir. Bugün sizlerle çok güzel bir model yapacağız. Çok da kolay bir model. Modelim için şöyle orta kalınlıkta güzel ekru renkte bir ip seçtim. Şişlerim 3,5 numara. Modelim için ilmek kat sayısı 4 ve 4'ün katları artı 2 tane de kenar ilmeği. Şimdi modeli anlatabileceğim kadar şişime biraz ilmek yapacağım ve oradan anlatmaya başlayacağım. Bu arada hatırlatmamı yapayım. Kanalıma abone değilseniz ücretsiz abone olup zil simgesini aktif hale getirirseniz yeni yayınladığım tüm videolardan anında haberdar olursunuz. Videolarıma beğeni ve yorum yaparsanız, çevrenizde paylaşırsanız çok sevinirim arkadaşlar. Bunlar benim için gerçekten çok güzel destekler. Şimdi ben modelimi anlatabileceğim kadar ilmeklerimi yapıp hazırlığımı yapıp geliyorum. Evet, ben modelimi anlatabileceğim hazırlığımı yaptım ve hemen modelin birinci sıra ön yüzünden başlıyorum. Herkese kolay gelsin. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Önümdeki iki tane ilmeği ters olarak örüyorum. İki taneyi düz olarak örüyorum. İki tane ters, iki tane düz. İki tane ters, iki tane düz. İki tane ters, iki tane düz. Son iki ilmeğim ters. Kenar ilmeğimi de düz aldım. Modeli birinci sıra ön yüzde iki ters iki düz olarak sıra boyunca ördüm. İkinci sıra arka yüzde ilk ilmeği örmeden aldım. Burada da ilmekleri gördüğüm gibi öreceğim. Düzleri düz, tersleri ters. İki tane düz örüyorum. İki tane ters örüyorum. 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 Son iki ilmeğim düz, onları düz ördüm ve kenar ilmeğimi ters aldım. Modeli ikinci sıra arka yüzde ilmekleri gördüğüm şekilde ördüm. Üçüncü sıra ön yüzdeyim. İlk ilmeği örmeden aldım. Yine ilmekleri gördüğüm gibi öreceğim. İki tane ters, iki tane düz. İki tane ters ördüm. İki tane düz örüyorum. İki tane ters örüyorum. İki tane düz örüyorum.
2 tane ters örüyorum. 2 tane düz örüyorum. 2 tane ters örüyorum. 2 tane düz örüyorum. Modelin 3. sıra ön yüzünde yine 2 ters 2 düz olarak tüm ilmeklerimi aynı şekilde ördüm. 4. sıra arka yüzdeyim. İlk ilmeği örmeden aldım. Aynı şekilde yine 2 düz, 2 ters, 2 düz, 2 ters olarak tüm ilmeklerimi gördüğüm gibi yine örüyorum. 2 tane düz, 2 tane ters, 2 tane düz, 2 tane ters, 2 tane düz ve kenar ilmeğimi ters aldım. Modelimin 4. sıra arka yüzünü bu şekilde tamamladım. 5. sıra ön yüzdeyim. Buraya dikkat edelim arkadaşlar. İlk ilmeği örmeden aldım. İpi kendimden tarafa alıp 2 tane ters ördüm. İpi karşı tarafa aldım. Önümde 2 tane düz ilmeğim var. Yönlerini sola doğru, yani sola bakacak şekilde düzeltiyorum. İkisine birden soldan giriyorum. Bir düz ilmek çıkarıyorum ve bir ilmek arttırıyorum. Tekrar ipi kendimden tarafa alıyorum. 2 tane ters örüyorum. Önümde 2 tane düz ilmek var. Onların yönlerini sola bakacak şekilde düzeltiyorum. İkisine birden soldan girip bir düz ilmek çıkarıyorum. Bir ilmek arttırıyorum. İpi kendimden tarafa alıp 2 tane ters örüyorum. 2 tane düz ilmeğimin yönlerini sola doğru düzeltiyorum. İkisine birden soldan girip bir düz ilmek çıkarıyorum. Bir ilmek arttırıyorum. İpi kendimden tarafa alıp 2 tane ters örüyorum. 2 düz ilmeğimin yönlerini sola doğru düzeltiyorum. İkisine birden soldan girip bir düz ilmek çıkarıyorum. Bir ilmek arttırıyorum ve 2 tane ters ilmeğimi ters örüyorum. Kenar ilmeğimi düz aldım. Modeli 5. sıra ön yüzde bu şekilde tamamladım. 6. sıra arka yüzdeyim. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Önümde 2 tane düz ilmek var. Bunları düz örüyorum. Arttırdığım ilmeğe geldim. İpi kendimden tarafa alıyorum. Bir tane ters ilmek alıp bırakmıyorum. Biraz bunu uzatıyorum arkadaşlar. Bir ilmek arttırdım, 2. Tekrar tersten batıp bir ilmek daha aldım, 3. Bir arttırdım, 4. Tekrar tersten batıp bir ilmek aldım, 5. Ve bırakıyorum. Diğer ilmeğimi de ters örüyorum. Tekrar 2 tane düz örüyorum.
İpi kendimden tarafa alıyorum. Arttırdığım ilmeği 5 tane yapacağım. Dıştan içeri doğru battım. Bir ilmek aldım, uzattım. Bir ilmek arttırdım, 2. Tekrar battım, 3. 1 aldım, 4. Tekrar battım, 5. 5 tane ilmek elde ettim. İp kendimden tarafta, diğer ilmeğimi de ters aldım. 2 tane düz örüyorum. İpi kendimden tarafa alıyorum. Arttırdığım bu ilmeğe batıp bir ters ilmek alıp uzatıp bırakmıyorum. 2 arttırdım, 2, tekrar batıp aldım, 3, 1 arttırdım, 4, tekrar batıp aldım, 5 tane ilmek yaptım. Ve yanındaki ilmeğimi de ters örüyorum. 2 tane düz örüyorum. İpi kendimden tarafa alıp bir ters ilmek alıp uzattım, bırakmadım. Bir arttırdım, 2. Tekrar batıp bir tane daha aldım, 3. Bir arttırdım, 4. Tekrar batıp aldım, 5. Ve ip kendimden taraftayken bir tane daha ters ördüm. 2 tane ilmeğimi düz ördüm. Kenar ilmeğimi ters aldım. Modeli 6. sıra arka yüzde tamamladım ve şu şekli aldı. 7. sıra ön yüzdeyim. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Ters olan iki ilmeğimi ters olarak ördüm. Önümde gördüğünüz gibi bir tane beşli ilmek, bir tane de düz ilmek var. Düz olan ilmeğimi düz ördüm. Beşli olan ilmeğimi, şu tersi karıştırmayalım arkadaşlar. Şöyle ayırıyorum. Beşine birlikte batıp bir düz ilmek çıkardım. Tekrar ipi kendimden tarafa alıp ara ilmeğim iki tane ters, onları ördüm. İpim karşı tarafta, bir tane düz ilmek olan düz ilmeğimi örüyorum. Ve 5 tane olan bu ilmeğe batıp bir tane düz ilmeğe düşürüyorum yine. Böylece eski ilmek sayıma ulaşıyorum arkadaşlar. Arada 2 tane ters ilmeğim var, onları ördüm. Önümde bir tane düz ilmeğim var, onu da ördüm. Beşli ilmeğime geldim. Hepsine birlikte batıyorum ve bir düz ilmek çıkarıyorum. İpi kendimden tarafa alıp 2 tane ters örüyorum. Bir tane düz örüyorum. 5 tane ilmeğe birlikte batıp bir tane düz ilmek çıkarıyorum. İpi kendimden tarafa alıp 2 tane ters örüyorum ve kenar ilmeğimi düz aldım. Modeli 7. sıra ön yüzde tamamladım. 8. sıra arka yüzdeyim. İlk ilmeği örmeden aldım. Düz olan iki ilmeğimi düz örüyorum. Bu iki ilmeğimi yine ters olarak örüyorum. 2 tane düz, 2 tane ters.
2 tane düz, 2 tane ters, 2 tane düz, 2 tane ters, 2 tane düz, kenar ilmeğimi de ters aldım. Modeli bu sırayla birlikte bir kez kurmuş oldum şöyle. Modelim çok basit. Daha büyük bir parçada da şu şekilde görünüyor. Yeleklerde, hırkalarda, bebek battaniyelerinde, bluzlarda, süveterlerde çok rahatlıkla kullanabileceğiniz çok tatlı bir model. Benimle birlikte ördüyseniz eğer lütfen yorumlar kısmına yorumlarınızı yazın, beğenilerinizi yapın arkadaşlar. Bunlar benim için çok kıymetli destekler. Benimle birlikte ördüğünüz için çok teşekkür ediyorum. Herkese kolay gelsin.